Sayfa 140. Burada 20 gram toz şeker, 10 gram toz şeker, 20 gram küp şeker, 20 gram küp şeker olarak verilmiş. Hepsinin sıcaklığı en sondaki hariç 40, en sondaki 20. Suyumuzun miktarı aynı. Temas yüzeyinin etkisi burada arkadaşlar. Fatih temas yüzeyinin sıcaklığı ve çözünen madde miktarı çözülme hızına etkisini araştırmak istiyor. Buna göre temas yüzeyinin etkisini yapmak için aynı sıcaklıkta, aynı gramda, yalnız farklı birinde toz şeker, birinde küp şeker olacak. 1 ve 3. Sıcaklık etkisine bakıyoruz arkadaşlar. Burada 20 dereceliği mutlaka almamız gerekiyor. Ve aynı madde olacağı için 3 ve 4. Çözünen madde miktarını dediği için arkadaşlar burada sıcaklıklar ve su miktarı aynı olacak. İkisi de toz şeker olacak. Yalnız buradaki miktarımız az olduğu için 1 ve 2. 2 numara. 1 numara model numaralı element mi bileşik mi? Element. Formülü O2 kaç çeşit atom içermektedir? 1. Toplam kaç atom sayısı kaçtır? 12'dir. Hangi atomlardan oluşur? Oksijen. 2 numara. Burada oksijen ve karbon var arkadaşlar. Bileşik karbondioksit. 2 çeşit atom var. Toplam atom sayısı 12. Karbon ve oksijen var. 3 numara bileşik karbon monoksit. 2 tane atom var. Toplam atom sayısı 10. Karbon, oksijen. 4 numara bileşik H2O formülü 2 çeşit atom var. Toplam atom sayısı 21, hidrojen ve oksijenden oluşur. 3 numara şekerli su karışımı homojendir. Buharlaştırmayla ayrılır. Ham petrol homojendir. Damıtmayla ayrılır. Kum ve su karışımı heterojendir. Süzerek ayrılır. Demir tozu kum karışımı heterojendir. Mıknatıs ile ayrılabilir. Sayfa 141. Buradaki grafiğimize bakalım. Hangileri doğrudur? X, Y ve Z maddeleri farklı cins atom içermemektedir diyor. Bu bilgi doğru. Bütün maddelerin elektron sayısı birbirinden farklıdır. Doğru. X ve Y maddelerin proton sayıları aynıdır. Pozitif yüklere baktığımız zaman farklı olduğu için zaten 3 numara yanlış. 3 numara sildiğimiz zaman zaten cevap 1 ve 2 olarak ortaya çıkmış oluyor.
2 numara, bir öğrenci geçmişten günümüze atom kavramıyla ilgili bazı posterler hazırlamış. K, L, M ve N posterlerimiz var. Buna göre hangileri yapılırsa posterdeki tüm hatalar giderilmiş olur. Buradaki hataları bulmamız isteniyor. K posterinde bulunan görsel ile M posterinde bulunan görsel yer değiştirmelidir. Atomlar parçalanamayan içi dolu berk kürelere benzer. Burada K'da atom modeli verilmemiş. Protonlar çekirdekte toplanmış ve elektronlar çekirdek etrafındaki yörüngelerde dönmektedir. Burada proton var, etrafında elektronlar var. Bu ikisi karşılıklı yer değiştirecek. Bir numara mutlaka olacak. Bir numaranın olmadığını sildik. L posterinde bulunan açıklama ile M posterinde bulunan açıklama yer değiştirmedir. Protonlar ve elektronlar çekirdeği oluşturur. Burada etrafında bakın şu kırmızı olan elektronlar. Elektronlar çekirdeğin etrafında katmanlara dönmektedir. Buradaki açıklama buna ait olduğu için L ve N de yer değiştirecek. 3 numarada doğru. 2 numara zaten 3 numara doğru olduğu için yanlış olacaktır. Cevabımız C şıkkı. Sayfa 142, 3. soru. Günlük hayatta kullanılan bazı maddeler tanecikli yapısı aşağıdaki gibidir. Buna göre hangisi doğrudur? Bakır sembolü gösterilirken sofra tuzu formülü gösterilir. Evet, bakırın sembolü var arkadaşlar. Bakır, Cu. Sofra tuzu arkadaşlar. Şöyle N, C, L olarak yazıldığı için bir formülü vardır. Cevabımız A şıkkı. 4. Aşağıdaki bazı elementlere ait kullanım alanları verilmiştir. Buna göre hangi elementlerin sembolleri eşleştirirse hangisi açıkta kalır? İçme suyu ve yüzme havuzu suları için dezenfektan olarak kullanılır. Klor, Cl. Zeplin ve balon gibi hava taşıtlarında kullanılır. Helyum gazı. Mutfak ve ev eşyalarının yapımında kullanılır. Alüminyum. Buradaki azot dışta kaldı. 5. Aşağıdaki görsel bitkilerin besin üretebilmek için havadan aldıkları karbondioksit gazı ile ilgilidir. Buna göre hangisi söylenemez? Karbondioksit formülü ile gösterilir. Karbondioksit formülü burada doğru. Canlıların solunumu ve fosil yakıtların yanması sonucu oluşur. Doğru. Yangın söndürme tüplerinde ve gazlı içeceklerde kullanılır. Evet, karbondioksit gazı kullanılır. Doğru. Fiziksel olarak parçalanarak kendisini oluşturan karbon ve oksijen elementlerine dönüşür. Bu bilgi yanlış. Karbon ve oksijen olarak ayrılmaz. Sayfa 143, 6. soru. Buradaki maddelerin fiziksel özellikleri verilmiştir. Buna göre 1, 2 ve 3'e hangisi gelecek? Buradaki çözücü ve çözünen ikisi de sıvı olacak. 1 numara çözeltimize bakalım. 1 numara kolonya, alkol, zeytinyağı, su, su mürekkep verilmiş. 2 numara bakalım. Çözücü sıvı, çözünen 2 numara, çözelti su. Burası sıvı olduğu için buradaki çözünen tuz olacak arkadaşlar. Tuz yani katıdır. 2 numara katı olmak zorunda. C şıkkıyla B şıkkı gitti. 3 numaraya bakalım. Çelik. Çelik katı bir madde olduğu için çözücü ve çözünen ikisi de katıdır. Cevabımız A şıkkı. 7 aşağıdaki tabloda bazı atıklar numaralandırılmıştır. Buna göre geri dönüştürebilen bir arada olduğu maddeleri sıralayabilirim. 2 numara arkadaşlar evsel atık, meyve sebze atıkları geri dönüşüme tabi değil. 2 numara olduğunu siliyoruz. D şıkkı gitti. Daha sonra buradaki yumurta kabukları da yine aynı şekilde 5 numarayı sildik. Geriye 1, 3, 4, 6, 8 kaldı. 8. Saliha öğretmen ve öğrencileri yeniden kullanılabilecek eşyaları ihtiyaç sahiplerine iletmek için projeye katılmışlar. Buna göre hangisi yapılamaz? Ham madde gereksinimi azaltır. Doğru. Toplumsal sevgi ve saygı dayanışmayı artırır. Doğru. Ürünler kısa sürede kullanıcıdan tüketimin artmasını sağlar. Yanlış. Sayfa 144. Aşağıdaki kaplarda bulunan maddeler ile hazırlanan karışımı ayırmak için birinci ve ikinci deney düzenekleri kurulmuş. Kaplarda bulunan maddelerin ikisini karıştırarak elde edilen karışım birinci deney düzeni ile kaplarda bulunan maddelerin diğer ikisini karıştırarak elde edilen karışımın ikinci deney düzeni ile kendisi oluşturan maddelere ayrılıyormuş. Buna göre hangisi doğrudur? Birinci deneyde arkadaşlar damıtma işlemi var. Birinci deney düzeni ile homojen karışımların kaynama noktası büyük olan madde ikinci kaba aktarılır. Burada kaynama noktası büyük olan madde aktarılmaz. Bu bilgi yanlış. Birinci deney düzeni ile homojen karışım alkol su karışımı kendisi oluşan maddelere ayrılır. D şıkkı doğrudur. 10. Aşağıda bir evde bazı malzemelerin kullanımı ile ilgili bilgiler verilmiştir. Buna göre hangisi yanlıştır? Çizmenin başka bir amaçla kullanılması kaynakların etkili kullanılması olumlu etkiler. Burada eski çizme arkadaşlar, bakın içine topraklı olarak çiçek dikilmiş. Olumlu etkiler doğru. Çizmenin süslenip saksı olarak kullanılması geri dönüşüm kapsamında değerlendirilmiştir. Geri dönüşüm değil arkadaşlar.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.